Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neyi okuyorduk gençler? Namazın he? Vacipleri mi, sünnetleri mi ya?
Bozmayan şeyler.
Neyi okuyorduk?
Bozmayan.
Namazı bozmayan şeyler 30.
Namazı bozmayan şeyleri mi okuyorduk? Durun hele ben de bakayım ya. Hepiniz karıştırdınız.
Yok hocam.
Neyi okuyorduk?
Namazı.
He, namazın mekruhlarını okuyormuşuk ha. Bilen var mıydı hiç? Bilen olmadı. Onun için haçlık yok ha.
Hocam namazda nohut büyüklüğünde ağzınızda bir şey varsa hocam onu yiyin.
Tamam. Kaça ulaştık? 31'e ulaşmışık arkadaşlar. Geçen hafta kaç taneydi? 70. 70 kaç tane?
77.
Kaç tane arttıran var mı?
77.
77 taneymiş. Tamam mı? 77 tane namazda mekruh varmış. Bir. 31.si ve tahvilu asabi'a yedeyhi. Secde veya başka yerde el parmaklarını kıbleden çevirmek. İyi dinle bakın. Tamam mı? Secde parmakları veyahut da evricleyhi anil kıbleti fis-sucud ve gayrihi, secdedeyken ayak parmaklarını veyahut da elleri kıbleden başka tarafa çevirmek. Tamam mı gençler? Rükûda, secdede ne yapıyor? Bakın ayaklar böyle hep nerede? Kıbleye bakıyor. Oturduğumuz zaman ayağı böyle dizi büküyor. Ne yapıyor? Kıbleye bakıyor. Ona ile yapmazsak mekruhmuş ya. Ve terkul vad'l yedeyne ala rukbeteyni fil rükûda, elleri dirseğe koymamak mekruhmuş. Tamam mı? Dizlere koyacağız. Ve tesâub oh deyip esneme mekruh. Ve tagmidu aneyhi, gözlerini kapatma mekruh. Ve raf'uhuma lis-sema, gözleri yukarı dikme, namaz kılarken yukarıya bakıyor. Ne var hele diyor. Neymiş? Mekruh. Ve tematti, gerinmek deyip gerinmek mekruh. Tamam mı? Vel amelul galil, az amel. Sakalıyla veyahut da şeyiyle oynaması. Ve ahzu kumletin, sinek minek kovalaması böyle. Bunlar yine mekruh. Ve katluha, onu öldürmesi mekruhmuş. Ve tagtiyetu enfihi, burnunu kapatması eğer bir özür yoksa burnunu kapatması yine neymiş? Ve femihi, ağzını kapatması mekruh. Ve vadu şeyin fi femnihi yemna'ul kıraatu mesnuneti, sünnet olan kıraatı okumaya engel olan bir şeyi ağzına koyması.
Şimdi okuyamıyor. Ve sucudu ala kevre imameti, sarığının bir ucuna eğer bir mazeret yoksa ne yapmak? Ona secde etmesi. Yani bir sıcaklıktan, bir soğukluktan dolayı değil veya yerin sertliğinden dolayı değil de keyfi olarak. Ve ala suretin, bir resim üzerine namaz kılması yine mekruhmuş. Ve iktisaru ala cebheti, secdedeyken sadece alnını koyması. Sünnet olan neydi? İkisini birden. Birini koyduğu zaman mekruhmuş. Ve salatu fit tarik, yolda namaza durmak. Adam mesela buradan gelip geçecek, yola şuraya namaza durmuş. Kapının önüne. Ve fil mahreci, çıkışlara yani. Ve fil makbareti, mesela şeylere, kabristanlara veya tuvalette, banyolarda, hamamlarda neyi namaz kılmak? Vel hammam ve fil mahreci ve fil makbareti, hamamda ve tuvaletlerde ve kabirlerde namaz kılma mekruhmuş. Tamam mı gençler? Ama burada kalmış olarak ya. Bir dersimiz biraz uzadı. Bugün bununla bu kadarla yetinek inşallah. 51.sine ulaşmış olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam-ı Şurun Bilen'in ruhu için El Fatiha. Salavat.